Ustruga ve Ohri'deki öğretmenler şehirlerindeki Türkçe eğitim hakkında konuştu. Öğretmenler kurumların bu bölgeye ilgisiz kaldığını belirtirken karşılaştıkları sorunlar hakkında bilgi verdi. Ustruga, Miladinov Kardeşler İlköğretim Okulu öğretmeni Nagiyan Volina, kitapların geç tercüme edilmesinin eğitimi olumsuz yönde etkilediğini belirtirken, okullarında birinci sınıftan beşinci sınıfa kadar on dokuz öğrencinin bulunduğunu söyledi.
Diğer yıllara göre yine bu yıl az öğrencimiz birinci sınıfa yazıldı. Böylece biz yine bu karma sınıflarda çalıştığımız için kendimiz, yani öğretmen olarak biz çok memnunuz. Umarım ileride daha fazla öğrenci sayısı katılacak ve biz de işimizi böyle daha daha fazla da değerlendirme hakkımız olacaktır. Burada Struga'da daha fazla Arnavut ve Makedon olduğu için e, ebeveynler çocuklarını Arnavutça ya da Makedonca'ya yolluyorlar. Kitap konusunda söyleyebiliriz ki kitaplarımız çok geç tercüme edilir. Böylece biz öğretmenler mecburen kitaplarımızı Arnavutça ya da Makedonca kitaplarından tercüme yaparız. Ama bu nereye kadar böyle? Kitaplar çok geç geliyor ve biz e, mecburen bu işi yapmamız böyle gerek.
Ohri, Kardeşlik Birlik İlköğretim Okulu sınıf öğretmeni Fahriye Recep, okuldaki eğitim durumu hakkında değerlendirme yaptı.
Kardeşlik Birlik İlkokulu Ohri'de tek Türkçe ders veren okuldur. Toplam bin üç yüz öğrenciden yüz seksen altı Türk öğrencimiz vardır. Bu yüz seksen altı öğrenci dokuz sınıfta öğrenim görmektedir. birden dokuza kadar. Mezun olan öğrencilerimizin sayısı yirmi altıdır. Ve ne yazık yıllar geçtikçe öğrenci sayısı da azalmaktadır ki bu sadece Ohri'de değil, sanırım ki Makedonya çapında bir sorundur. Öğrenci sayısı azalmaktadır ki birinci sınıfta bu yıl on dört öğrencimiz kayıt yaptırmıştır ve tek bir sınıf vardır. Umarız ki gelecek yıllarda öğrenci sayımız artacak. Çünkü ge-, geçen yıllara kıyasen öğrenci sayısında büyük bir düşüş kaydedilmektedir. iki bin on bir iki bin on iki öğretim yılının ilk dönemi Türk sınıfları için oldukça başarılı geçti. Yapılan değerlendirmelerde bizim Türk sınıfları okul çapında en yüksek başarıya ulaşmıştır ki ortalama not başarımız dört nokta birdir. Makedonca ve Arnavutça öğretim gören sınıflara kıyasen Türk sınıfları daha üstün başarı göstermektedir.
iki bin on bir iki bin on iki eğitim ve öğretim yılında Ustruga ve Ohri'deki en büyük sorun kitapların geç ulaşması oldu. Öğrenci sayısındaki düşüş de öğretmenleri tedirgin eden bir diğer konu oldu.